Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Maviş ve Böcük abiyle birlikte Quicksand yani bataklık oynuyoruz abi, bataklık.
Bataklık mı? Kanka ben korkarım.
Ya çıkamazsak?
Kanka çıkamazsak çıkamıyoruz. Batıyoruz da batıyoruz. Aynı böyle iş yerimiz iflas etmiş gibi batıyoruz ama kanka çok kötü batıyoruz ya.
Vay, o zaman sevdim kanka.
Lan bunun nesini sevdim Böcük? İş yerimiz batıyor gibi diyorum. Bunun nesini sevmiş olabilirsin?
Kanka bütün yaptığım işler batıyor zaten yani. İlk değil ki.
Ah be Böcük ya.
<chuckles>
Üzüldüm lan şimdi. Kanka ne iş açtın da battı ya, merak ettim, söylesene.
Kanka kokoreççi açtım battı.
Aa niye kanka? Kokoreç çok güzeldir. Ben çok severek yerim.
Bir şey söyleyeceğim. Babasının pizza dükkanını batırdı. Bütün pizzaları yemiş.
Bütün pizzalar yemiş.
Aynen.
Acaba kokoreçleri de mi yedin Böcük?
Evet kanka biraz öyle oldu ya.
Ha, ne varsa yersen batar tabii kanka ya. Benim de babamın bakkalı vardı, tamam mı? Sonra bakkalındaki bütün çikolataları yediğim için babam beni...
Evet.
Neyse.
Kanka tahmin etmek zor olmadı ya. Baban seni dövdü bence.
Yok ya, dövmedi. Dövmedi dövmedi. Sıkıntı yok.
He, hadi öyle olsun.
Yani dövmedi. Beni bu çamurların içine attı arkadaşlar. Bataklığa attı babam beni.
Hii.
Arkadaşlar bugün şimdi sırayla bataklık deneyeceğiz. Böcük abi.
Önce ben atlayayım mı kanka?
Kanka ama bir dakika, bunu atlama. Bu bir dakika ne yazıyor? Mire. Mire çamur bu çamur. Mor.
He.
Aa bu ne ki abi? Böcük bir atlasana bakalım, çıkabilecek misin bu mordan?
Tamam kanka atlıyorum.
Atla bakayım ama hemen space space yapman lazım kanka, yoksa batıyorsun.
Tamam. Böyle mi kanka?
Space kanka, space space.
A, kanka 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 basıyorum. Ana!
Kanka space batıyorsun kanka. Yine batıyor, kokoreççi gibi batıyor yine. Aha.
Kanka yine battım.
Oh be.
Kanka kafanı görüyorum.
Battım kanka.
Kanka space'e bas sürekli.
Basıyorum kanka. Habire basıyorum.
Kanka space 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 space.
Basıyorum. Basıyorum.
Allah Allah, bir
Basıp.
Kanka zıplamaya bassana sürekli.
dakika ya.
Ya basıyorum kanka basıyorum.
Allah Allah, böcük burada duruyor, ben görüyorum. Aa ben öldüm.
Kanka çıkamıyorum.
Ben mesela öldüm, böcük ne oldu?
Niye?
Bir dakika reset diyeyim.
Aa,
Reset. Ha, öldüm evet gerçekten. Böcük sen de resette.
tamam kanka.
Kanka çok dibe girince çıkamıyorsun galiba anladığım kadarıyla.
Ana. Abi sen niye öldün?
Kanka bilmiyorum ya, ben çamura gireceğim. Hop. Aha.
Kanka ben de gireceğim bu kez ya.
Ben de geliyorum.
Çıkıyorum. Çıkıyorum arkadaşlar. Aa.
Abi aha çıktı evet.
Hadi.
Gel gel.
Kanka.
Çabuk space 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 çık.
Hayır. Oh be.
Oo.
Böcük hadi böcük. Böcük buraya doğru zıplayacaksın.
Ya, yapacağım. Yapacağım, yapacağım kanka yapacağım.
Hadi böcük.
Kanka
Ha.
Oh, çıktım kanka.
W'ye de bas. Heh. Aa yap. Ya bir
Ha gelin bir
Hmm.
şey diyeceğim.
yıkanak. Gelin.
Kanka bu kakaya benziyor ya.
Hayır hayır çamur ya.
Gito. İlk kez batmadım.
Oh be.
Kanka çamur bu ya. Kaka değil. Kokoreçten çıkan çamur gibi.
He.
<laughs>
<laughs> Slime en sevdiğimiz.
En sevdiğim aynen.
Hobidik.
Hadi. Ona.
Aha.
Çabuk çabuk.
Hobidik kanka hobidik.
Aa, geri çıkıyorum. Geri çıkıyorum.
Kanka bas bas.
Aa bir dakika, biraz bu zorluyor kanka, hepsi farklı.
Kanka.
Çabuk.
Evet.
Oh ben kurtuldum kanka.
Oo.
Aa, çıktım.
Abi nasıl kurtuldunuz?
Aa böcük gel.
Oo.
Kanka hızlı bas.
Ya, tamam kanka.
Hadi böcük.
Bir de W'ye bas.
Tamam kanka.
Hadi lan.
Ya,
Hadi.
Akşama kadar seni bekleyeceğiz böcük.
bir şey diyeceğim.
Tut elimi, tut tut.
Çıkamayabilirim.
Hadi böcük çıkarsın.
Çıkacağım kanka.
Güveniyorum sana.
<chuckles> Kanka üstüne basma da çıksın çocuk.
Ya.
Ha o yüzden mi çıkamıyor? Pardon böcük.
Evet kanka.
<laughs>
Fark etmedi. Ah, tamam.
Ha.
Ay.
Hadi gelin yıkanak.
Ay. Ay.
Bu ne hal
Yıkanak kanka ya.
Yoruldum.
ya? Yüzüme kadar slime oldum.
Of.
Ellerim yeşil yeşil.
Oh.
<laughs>
Ay ayağım değil mi onlar? Pardon.
Evet ya.
Arkadaşlar slime çok güzel. Jeli, jöle, jöle.
Hii.
Jöle bu.
Of, rengin güzelliğine bakın kankalar.
Aa.
Beni bekleyin.
Aa bu çok yavaş batıyor.
Hoppa.
Bak
Bunda biraz batayım ya, ne olacak?
Evet.
yüzüme kadar, yüzüme kadar. Herkes yüzüne kadar batsın.
Ana!
Yüzüme kadar tamam.
Aa, mavi saçların olmuş.
Yüzümüze Kanka çok kötü oldum ben.
Saçların da olmuş kanka. Oh.
Batıyorum.
Hoppa.
Artık kurtulsam iyi olacak.
Abi.
Hadi.
Hadi. Geliyorum kanka.
Hadi Maviş.
Oh be.
Aferin Maviş ya. Böcük hadi yaparsın dostum.
Kanka, yapacağım da
Hadi.
Kanka.
üstümdesin ya kanka.
Aa kanka beni niye düşürdün ya?
Ondan.
<chuckles>
Ben düşürmedim kanka.
Hadi böcük. Böcüğe güveniyoruz.
Geldim.
Hadi böcek, ümitliyiz senden hadi. Heh, oh be.
Helal olsun be.
Geldim kanka.
Koşun yıkanmaya
Geldim.
Ay arkadaşlar sürekli
yine.
Allah'tan su var.
girip girip yıkanıyoruz. Manyak mıyız biz neyse. <laughs>
Oh, ne güzel oldu.
Bilmem kanka.
A, her taraf da mor mor olmuş.
Evet. Bu ne?
Kanka bir bakalım. Jungle Quicksand demiş. Bu Allah Allah, orman bataklığı gibi bir şey kanka.
O ne demek kanka?
Oha!
Yemin et.
Oha çok çabuk batıyor. Sakın dikkat, çok çabuk batıyor.
Oha!
Kanka! A,
Çabuk space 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 space
A!
kafama kadar battım.
space.
Abi çabuk. Mavi çabuk.
Kanka hızlı batıyormuş bu.
Oh be.
A, evet.
Yıkanacağım ya, ben böyle duramam. Iy, çok iğrenç kokuyor bu. Fark ettiniz mi?
Evet.
Kanka evet biraz böyle sanki içinde böcekler falan da ölmüş gibi kokuyor.
Fark ettim.
Ay ay.
Yapma ya.
İçinde sanki böyle kokoreç ölmüş.
Aklıma bir şey
<laughs>
Kanka çok kötü kokuyor bu.
geldi kanka.
<laughs> Aa bir dakika.
Evet. Şey yapsak o
Böcük.
Kanka, bunda
Efendim?
Gördün mü?
lavlar var.
Ne bu?
Lav bu.
Kanka buna girirsek ölürüz direkt bence.
Bana ne? Bana ne?
Aha böcük. <laughs> Yanıyorsun böcük.
Kanka ben de deneyeceğim.
A!
Yanıyorsun Fuat abi.
O!
Yanıyorsun.
Şuna gireceğim abi.
<laughs>
O!
Kanka suya gireceğim, çok yandım.
Bala girdi.
Soğutmam lazım.
Ben de oraya.
<laughs> Kanka bundan çıktın bala girdin.
Kanka çok yandım.
Lan, lan ölüyor. Aa canımız gidiyor. Arkadaşlar bundan hem canımız da gidiyor.
Nasıl?
Lavda.
A!
Aa. Aa baldan kurtulmak hiç kolay olmuyor.
Evet, çok zor.
Abi bir şey diyeceğim.
A, bal mı? Dur biraz yiyeyim.
Kanka gerçek hayatta eğer bala girsek var ya hayatta çıkamayız bence.
Efendim? Çıkamayız ki kanka, imkân yok.
Kanka çıkamazsın.
İmkân yok abi. Bu ne kanka?
A, yapış yapış oldum.
Kanka bu ıslak şey diyor. Islak tuğla gibi bir şey diyor.
Ah be.
Islak.
Islak şey ya boya gibi bir şey işte.
Kanka zor mu?
Ama ben bunu beğenmedim. Aa, çok güzeldi, çıkıyorum. Bunu beğenmedim. Bu ne ya?
Değil. Bir de kötü kokmuyor zaten.
Kanka evet, bunu beğenmedim. Buna girdim. Aa, gelin gelin. Çamur var ama şeyli çamur böyle. Hani hafif böyle güneş almış da böyle kırıklar oluşmuş.
A, evet.
Kurak gibi.
Evet evet. Aa bakın girdiğim alan böyle yuvarlak oluşturdu benim.
Ana!
Siz kanka sizin niye oluşturmadı?
A, çok güzel. Oluşturdum kanka.
Kanka bende de oluşturdu. Seninki de bizde görünmüyor kanka.
Evet.
Ha, herkes kendi kendine göre.
Evet.
Tamam tamam, okey.
Evet. O ne?
Kanka ben gidip yıkanacağım ya artık dayanamıyorum.
O ne?
Şu koşu bantını kullanın.
Neden?
<chuckles>
Aa, biz yıkanmıyoruz Böcük abiyle, biz her şeye dalacağız. Böcük abi bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Benim hani kollarım var ya, bak kollarım üstünde hala lavlar yanıyor.
A! Hayır. Kanka çok sıcak değil mi?
Aa, biraz sıcak ama aa söndü, tamam. Kanka biraz hızlı batıyor bu.
Söndü. Oh.
Bu biraz hızlı batıyor.
Gerçek bataklık gibi kanka.
Ay çıkalım bundan. Aa bu ne?
Şunu merak ettim.
Ubilek. Ubilek ne ya?
<gasps>
Ubilek'in ne olduğunu bilen var mı? Aa çok yavaş batıyor galiba.
Hayır.
Yo.
E, çok güzel.
Kanka milkshake'e benziyor ne güzel.
Kanka.
A, evet.
Aa üstünde yürüyebiliyorum.
A sen nasıl yürüyorsun?
Lan. Kanka bilmiyorum. Aa çıktım.
A!
Gel gel, buradan çıkılıyor.
Çok güzel.
Ben yıkanmayacağım, bu renk kalacağım.
<laughs>
Pembe mi kanka?
Evet.
Aa bu da çok hızlı batıyor.
Oh. Kanka bu neye benziyor?
Orman çamuru diyor ama kötü bir şey gelmesin aklınıza.
Neye benziyor kanka?
Ay.
Ay.
Gelmesin, tamam.
<laughs> Aha şurada bir şey var. Bu ne? Aa örümcek ağından yapılmış bir şey mi?
Geliyorum.
Bu ne lan?
A!
Ana. Yavaş yavaş gidiyorum.
Bu neye benziyor böyle?
Yavaş yavaş gidiyorum.
<gasps> İçinden tarantula çıkarsa görürsünüz gününüzü.
Alttan
Ya, çık, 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 çık. Çabuk çık.
alttan kapabilir, aynen doğru söylüyorsun.
Çabuk çık. Korktum.
Kanka çıkacağım ben.
Korktum. Korktum kanka.
Aa ıslak.
Tırsım.
Islak çamur. Gel gel ıslak. Ay iğrenç ıslak çamur. Ay her yerim ıslak çamur oldu.
Evet.
Ana!
Kafan bu zift kanka.
Ana. Kanka çok garip.
<gasps> Kanka ziftten çok zor çıkılır. Haberiniz olsun.
Zaten zor çıkıyorum maviş.
O!
Oh.
Oh be.
Oh!
Ana.
Çıktım.
Avuç içlerim olmamış. Arkadaşlar avuç içlerim olmamış. Sizde de öyle mi?
A, evet gördüm. A!
A, evet.
Ana.
Bu da sabun galiba arkadaşlar.
Çok garip.
Evet sabun.
Öyle
Oh biraz temizlenelim.
Bu bizi temizler belki de.
Oh kafama kadar gireceğim.
A!
Aa bir dakika, kafama kadar gireyim.
Temizlemedi.
Aa öldüm. Öldüm. Çok
A, neden?
<gasps> Yiğito, çok girmeseydin nefessiz kaldın.
girdim öldüm ya. Kanka sorma ya.
Havasız kaldı, evet.
Of ya. Neyse dur geliyorum.
Ana!
Kanka benim de yüzüm gitmiş.
<laughs> Bu ne?
<chuckles> Evet. Benim de.
Literally a hole.
Ana!
Ya büyük bir delik diyor. Genelde bir delik.
Kanka ben deneyeceğim ya.
Ah!
Ben de.
Anam!
Ne oldu?
Kanka gelmeyin, kara delik.
Abi <unintelligible>
Kanka bu öldürüyor ya.
Aynen kara delikmiş o.
A, yukarıda sağda canımız var. Gördünüz mü onu?
Kanka çok önce gördüm onu ben.
Neden?
Bu neymiş ya?
Ana!
Slurry. Slurry. Slurry nedir acaba?
O ne demek?
Kanka yavaş batıyorsun. Gel gel, sıkıntı yok.
Tamam kanka.
Biraz soğuk geliyor ama başta sonra alışıyorsun.
E, sonra alışıyorsun aynen. Aynı su gibi.
Aynen. Ben çıkıyorum Böcük. Hadi görüşürüz.
Tamam. Tamam kanka. Beni bekle.
Çok çok sevmedim.
Ya.
Sümük gibi bir şey lan bu.
Ya sümüklü seni.
Aha. Kar.
Hadi be!
Kar kanka, kar bu çok iyi. Kar severim.
O! Kanka ben çok severim.
Böcek karı sever misin?
O Evet abi, soğuk olduğu için.
Nasıl? Karı karı. Karı sever misin?
Karı derken kanka?
Karları.
Hayır karı
<chuckles>
He, severim kanka.
karı. Karı sever misin böcek?
Ben anladım öyle dediğini kanka. Hayır.
<laughs>
Kanka karı ne ya? Ayıp bir kere. Kabasınız kaba.
Hayır be, kar işte ya. Beyaz kar yok mu? Onu diyorum. Beyaz karı
Ha.
Severim tabii kanka, çok severim.
sever misin?
O ne?
Kanka bu da kumlu çamurlu bir şey.
Abi çok o.
Kumlu çamur.
Kum.
Ay şuna bak, iğrenç.
Kanka.
Ha böcük öldü.
Öldüm.
<laughs> Böcük öldü, fazla kaldı galiba.
Maviş girme.
Aa bu ne böyle? Aa, çok garip.
Bakayım.
Çıkıyorum, bir yemedim bunu.
Abi bu süt gibi sanki.
Kanka yok ya, bu da şey çamurlu sulu kum diyor. Sulu kum, sulu kuru kum.
Oh, kurtuldum oradan.
Çamurlu sulu kum. He.
He, bir değişik bir şey.
Çok zor çıkabiliyorum.
Ops. Evet biraz zor çıkılıyor. O ben de fark ettim.
O!
Bu da kum.
Bu direkt kum ya. Hemen abi buradan çıkmak kolay.
Kum güzeldir.
Hop. Bu ne abi?
A, kum güzeldir abi.
Tar. Tar ilk defa gördüm. Aa sese bak. Aha.
A!
Bu çok zor çıkılıyor Maviş. Maviş.
Kanka nereden girdik buraya ya?
Uzat elini uzat Maviş.
Evet sonunda çıktım.
Heh.
Ah be. Sağ ol canım.
Aa kil. Kil.
Kil. A, yumuşak toprak.
Kilmiş bu. Aynen. Bundan da zor çıkılıyor lan. Lan hadi.
Abi hep zor çıkılıyor. Niye anlamadım.
Hadi.
Ah! Oh be, kurtuldum.
O!
Aha bir çamur daha.
Abi resmen
Ah. Aa bunda batmıyorsun çok fazla. Maviş. Bak.
Kanka batana kadar durayım.
Kanka bak şeyi alacağım ben.
Abi ölersiniz.
Bunu alacağım.
O ne? O ne orada?
Ördük. Ördük. Aha alamıyoruz. Aa.
Birisi ördeğini unutmuş.
Kanka alamıyoruz ya.
Kanka çıkacağım ben, saçlarım filan her tarafım şey oldu, çamur oldu.
Aa.
Abi çıkamıyorsun ki.
Bu derin mi değil mi anlamadım. Hadi bakayım.
Bir şey diyeceğim, çıkamayacaksınız.
Aa, çıktım neredeyse çıktım abi.
Ah.
Aa.
Şurada bir yıkanayım hemen, oh be.
Böcük bas daha çok space. Space, space. Bas böcük, bırakma space'i kır.
Tut elimi tut.
Space tuşunu kır böcük. Böcük. Heh, tamam kırdı, okey.
Ay! Ay. Kırım.
Hoppa.
Bir banyo yapalım kanka. Oh, kendime geldim ya.
<laughs> Aynen be, bu ne oh be abicim ya.
Oh be!
Arkadaşlar şurada bir yer buldum, gelebilir misiniz?
Tertemiz oldum.
Bakın tam şu şelalenin şurasına atlayın. Tamam sonra.
E?
Kanka yukarısı havuz gibi, orayı mı diyorsun?
Aha yok kanka, arada bir yer var böyle şelalenin içinde arada.
Gördüm. Evet.
Aha.
Hadi be, bakayım.
Daha şelalenin üstünden aşağı doğru inin.
Aha.
Çabuk. Ha böcük gel, böcük gidiyorsun, gitme, hayır böcük geri gel.
İndim.
Şimdi tekrardan yukarı çıkman gerekiyor.
Geliyorum kanka. Çok enteresan.
Yüzerek çıkamıyor muyuz acaba?
Kanka duvara doğru sürün ha.
A! Kanka gördüm.
Ha maviş geldi, maviş helal olsun lan.
Bir dakika. Hii. A! Gito burayı nasıl buldun?
Aa. Kanka gizemli bir yer var burada.
Abi.
Aa.
Kanka.
A! Bu da ne?
Kanka birileri konuşuyor. Gizemli birileri konuşuyor.
Nerede?
Aa bir şey. Aa lan.
Ne?
Oğlum her yerde gözler çıkmaya başladı. Hayırdır?
Abi korkmaya başlıyorum ben.
Arkadaşlar beni bir yere ışınladı. Bu oyun ne yapıyor?
Kanka ciddi misin?
Oha!
Ah.
Evet. Kanka nereye geldik?
Böcük. Bilmiyorum, oyun bir anda değişti lan, ne güzel çamurlara giriyorduk. Nereye geldik biz böyle?
Abi biz nereye geldik?
Maviş
Kanka.
Bir dakika, nasıl ışınlandınız?
nerede?
Ben niye ışınlanamıyorum?
Aa maviş, bak maviş gelemiyor, görüyor musun? Böcük gel biz takılalım ya. Maviş yine gelmedi.
Tamam kanka.
Korktu tabii, çıktı o şeyin içinden.
Kanka söylesenize nasıl geleceğim?
Tabii, tabii, korktu bence de.
İçinde durduk.
İçinde mi durdunuz?
Aa, evet.
Bakayım.
Evet.
Aa, nereye gitmeliyiz? Aa böcük şurada bir şey var. Mavi bir şey var. Neredesin lan? Böcük neredesin?
Gözler çıktı.
Aşağıdayım kanka. Aşağıdayım, aşağıdayım.
Böcük çık yukarı çık.
A, geldim kanka.
Aha maviş de geldi.
Kanka burası ne güzel.
O! Ana! Kanka gel, gel.
Kankalar galiba şuraya gitmeliyiz, gelin.
Tamam. Abi çok enteresan bir şey oldu şu an.
Bakayım burası ne kadar derin.
Az bir şey kanka.
Suyun altında da hiçbir şey yok. Allah Allah. Kanka şuraya çıkacağız galiba. Buraya mı gideceğiz?
Mavi şeyin üstüne kanka.
Aa yo, buna gidilmiyor.
Abi
Nasıl çıkacağız?
Kanka buranın bir sırrı vardır kesin.
Ay, ne yapacağız? Evet, gizemli.
Hadi bu sırrı bulalım o zaman. Bu nasıl bir sır abi? Bulalım bunu.
Abi esrarengiz bir şey bu ya.
Kanka bulmayalım. Sır bu çünkü sır söylenmez.
A, evet.
Nasıl ya? Bulmuyor muyuz sırrı?
Tabii, söylenmez kanka tabii. Doğru söylüyor.
Arkadaşlar buraya niye geldik? Bir şeyler, bir sesler duyduk. Aa, bunu sorgulamayacak mıyız yani?
Şey bence sorgulamayalım kanka. Bu iş kötüye gidiyor.
Aa iyi tamam, neyse o zaman. Burada bitirelim o zaman videomuzu.
Kankalar dua edin ki geri çıkış yolunu bulalım.
Kanka biliyor musun çıkış yolunu sen?
Yo, nereden geldiysek oradan çıkarız diye düşündüm de nereden geldik bir anda ışınlandık.
A Vallahi mı? Bilmiyor mu yani? Bilmiyor mu
Ya.
Neyse Gito bulur herhalde.
kanka yani?
Ya inşallah bulurum canım.
Ana!
Arkadaşlar o zaman gelelim videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atmayı, kanallarımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.